Ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, namaz kıldığımız zaman bazen şaşırıyoruz. Acaba üç mü kıldım yoksa dört mü kıldım ya da üç mü kıldım, iki mi kıldım ya da iki mi kıldım, bir mi kıldım? Bu gibi düşüncelerde kardeşlerim, eğer kesin biliyorsak, hangisine kesin inanıyorsak, mesela üç mü kıldım, iki mi kıldım? Ben inanıyorum ki iki kıldım, o zaman bir sıkıntı yok. Ama eğer mesela kesin bilmiyorsak o zaman ne yaparız? Şüpheye düşmüşsek bir rekat fazladan ne yaparız? Kılarız. Unutmayın. Üç mü kıldım? Mesela dört mü kıldım? Ne yapacağız? Diyeceğiz ki üç kıldım. Üç mü kıldım, iki mi kıldım? Ne diyeceğiz? İki kıldım. İki mi kıldım, bir mi kıldım? Eğer şüphelenirsek ne diyeceğiz? Bir kıldım deyip ondan sonra tekrar ne yapacağız? Bir rekat daha fazla kılacağız. Bir rekat kıldıktan sonra, yani üzerine bir rekat fazla kıldıktan sonra ne yapacağız? Bunun yerine sehiv secdesi yaparız. Allah'ın Peygamberi aleyhissalatü vesselam sormuşlar. Allah'ın Peygamberi de işte sizden birisi mesela namazda üç mü kıldı, dört mü kıldı şüphelendiği zaman ne yapsın? Hangisine kesin inanıyorsa onu, eğer şüpheye düşüyorsa o zaman ne yaparsın? Bir rekat fazla kılıp akibinde de ne yaparsın? Sehiv secdesi yaparsın. Gerek Şafii'de de gerek Hanefi'de de hüküm bu şekildedir.